Hey hey, yine de hey hey. Salınsın türküler bir uçtan bir uca. Benim yüreğimde boylu boyunca memleketim var. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, sevinç açar aydınlığımın dağlarında. Sevda açar şafağımın bahçelerinde. Sen Türkiye'sin, ekmeğim, tuzum Türkiye, alnımın teri, gözlerimin nuru Türkiye. Yeniden yapraklanan şu çınarın gölgesi, şu beyaz minareden dökülen ezan sesi. Ve tesbihe dönüşür zaman, geçer parmak uçlarımızdan. Yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada, sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan. Türküden Türkiye geçer ırmak, toprak yaz yağmurlarıyla oynaşır. Düğünlerde davullar vurulur, zılgıtlar çalınır. Türkiye'm, ana yurdum, sebebim, çarem, taşına toprağına vurgunluğum bundandır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim. İnsanların, insanların, ah senin insanların, bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım.